Arkadaşlar herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir. Fizik bilimine giriş tekrar alacağız arkadaşlar. Çünkü elektrostatiği bitirdik, elektriği bitirdik daha doğrusu. Fizik biliminden tekrardan başlayacağız. Bilim nedir arkadaşlar? Önce fiziği anlamak için bilimin ne olduğunu bilelim. Bilim evrendeki olayları gözlem ve deneye dayalı olarak akıl yürütme yoluyla açıklama çabasına bilim denir arkadaşlar. Nedir işte bir avukattır mesela, akıl yürütüyor. İşte kim haklı kim haksız ayırt edebiliyor. Bilimsel yöntemle elde edilen bilgi ise bilimsel bilgi denir arkadaşlar. Evrende bir deprem oluyor. İşte depreme gözlem ve deney yaparak onu akıl yoluyla açıklama çabasına işte biz bilim diyeceğiz arkadaşlar. Allah göstermesin deprem bir daha bize. Fizik nedir arkadaşlar? Uzay, maddeyi, enerjiyi, zamanı ve bunlar arasındaki etkileşimleri inceleyen, araştırma ve incelemelerini gözlem ve deneye dayalı yapan, çalışmalarıyla doğa yasalarını bulmaya çalışan ve bulduklarıyla evreni açıklamaya çalışan temel bir bilimmiş arkadaşlar. Fizik bilgilerinin en temel özelliği değişime açık olmasıdır arkadaşlar. Yani bir kabuldür, paradigmadır yani. Kabuldür. Kesin bir şey yoktur yani arkadaşlar. Yani kanun, yasa, kuram, teori bunlar birer bir paradigmadır. Yani kabuldür arkadaşlar. Yani bunlar çürütülebilir. İlerideki zamanlarda yasa, kanun, teori, işte kuramların hepsi çürütebilir. Kesin bir bilgi yoktur arkadaşlar. En önemli özelliği. Fizik bilimin en önemli özelliği budur arkadaşlar. Değişime açık olmasıdır. Fiziğin alt alanları nedir arkadaşlar? Hatırlarsanız metan yok diye kodlamıştık. Metan yok. İşte birinci alt alanı arkadaşlar mekanik, kuvvet, hareket ve enerji ilişkilerini inceler. Kinematik ve dinamik olmak üzere iki alt alana ayrılıyor arkadaşlar. Kinematik cisimlerin daha çok hareketiyle ilgilenen, yani hızıyla, ivmesiyle, yönüyle ilgilenen bölümüdür. Dinamik ise hareket ve kuvvet arasındaki inceleyen bölümüdür arkadaşlar, alanıdır. Yani kuvvet doğrultusunda cismin hareketi nasıl oluyor onu inceliyor dinamik. Elektromanyetizma arkadaşlar maddenin elektriksel ve manyetik özelliklerini inceler. Elektromanyetik dalgalarda bu konunun arasındadır arkadaşlar. Bu önemlidir. Bazen karıştırıyor insanlar, öğrenciler daha doğrusu. Elektromanyetik dalgalarda elektromanyetizmanın alt alan, yani konusudur daha doğrusu. Nedir işte elektromanyetizma, mıknatıs, elektrik, elektromanyetik dalga bunlar elektromanyetizmanın konusudur.
Termodinamik ise arkadaşlar sıcaklık, ısı ve ısının maddeyle olan ilişkisini inceler. Nedir işte termos yapıyorsunuz, dış ortamdan yalıtıyorsunuz onu. Bu termodinamik yasaları, termodinamik yasalarını inceliyor arkadaşlar. Optik ışığın doğasını açıklamaya çalışan ışıkla ilgili olayları ve ışığın maddeyle etkileşimini inceler. Işık olayları nedir arkadaş? Optik olaylar daha doğrusu gölge, aydınlanma, ışık akısı, bunu inceler arkadaşlar optik. <clears throat> Atom fiziği arkadaşlar maddenin atom ve molekül yapısını inceler. Nanoteknoloji de bu alanda üretilen bilgileri kullanır arkadaşlar. Nanoteknoloji, nano 10 üzeri eksi 9 yanlış hatırlamıyorsam. O boyuttaki bir teknolojiyle atom fiziği bilgileri kullanılıyor arkadaşlar. Bu atom fiziğinden üretilen bilgiler kullanılır arkadaşlar nanoteknoloji. Nükleer çekirdek arkadaşlar. Nükleer fizik daha doğrusu. Nükleer demek çekirdek demek. Atomun çekirdek yapısını ve nükleer enerjinin incelendiği fizik dalıdır. Nükleer santraller için kuramsal bilgi üretir. Nedir arkadaşlar? Yapay zeka buna örnektir işte nükleer fiziğe. Katı hal fiziği arkadaşlar maddenin katı haliyle ilgili mikro boyuttaki yani küçük boyutlardaki olayları incelen kristal yapı bu alanın konusudur arkadaşlar. Kristal yapısıyla ilgileniyor daha çok. Katı hal fiziği maddenin kristal yapısıyla ilgileniyor. Yüksek enerji ve plazma fiziği ise arkadaşlar yüksek enerjili parçacıkların etkileşimini ve maddenin plazma durumunu inceleyen modern bir fizik dalıdır. Nedir arkadaşlar? Güneş, yıldızlar, güneş de bir yıldızdır. Bunlar plazma halindedir arkadaşlar. Bunlar yüksek enerji ve plazmanın ilgi alanıdır arkadaşlar. Güneşin füzyon olayı daha doğrusu süpernova patlamaları, auroralar yüksek enerji ve plazmanın ilgi alanıdır. Gözlem nedir arkadaşlar? Bir doğa olayı oluşu sırasında duyu organlarıyla ya da yardımcı araç gereç kullanarak incelemektir arkadaşlar. Yani bir olay oluyor, bir ağaç yetişiyor. İşte siz gözlemliyorsunuz onu beş duyu organınızla elliyorsunuz, gözlüyorsunuz, bakıyorsunuz, kokluyorsunuz. Nasıl koku veriyor, nasıl boyuyor ya da metreyle boyunu ölçüyorsunuz. Ne kadar suyla ne kadar boy atıyor, kaç günde boy atıyor. Bu bir gözlemdir arkadaşlar. Deney nedir arkadaşlar? Olayların laboratuvarda taklit edilerek incelenmesidir. Deneyler sadece laboratuvarlarda yapılmaz arkadaşlar. Masa başında düşünce yoluyla da yapılan deneyler de vardır. Bunlara düşünce deneyi denilir ve Einstein tarafından fiziğe kazandırılmıştır arkadaşlar.
Gözlem ve deney nitel, gözlem ve deney nitel ve nicel olmak üzere iki çeşittir arkadaşlar. İşte nitel gözlem ya da nitel deney herhangi bir ölçme aracı kullanmadan duyu organlarıyla yapılan gözlem ve deneydir arkadaşlar. Ne yaptın işte bugün hava sıcaklığı herhangi bir araç kullanmadın, salladın dedin 60 derecedir. Belki termometre kullansaydın gerçek değeri bulacaktın. Yani en inandırıcı değeri bulacaktık. Nicel gözlem ise arkadaşlar ya da nicel deney herhangi bir ölçme aracı kullanılarak yapılan gözlem ve deneydir. Ya da karşılaştırma yapılarak yapılan gözlem ve deneydir arkadaşlar. Karşılaştırma arkadaşlar, altını çiziyorum. Karşılaştırma ne demek bu karşılaştırma? Mesela bir kısa dolap var, bir de uzun dolap var. Yan yana koyuyorsunuz. İlla yani ölçme aracı kullanmanıza gerek yok. Aşikar yani biri diğerinden uzun ya da biri diğerinden kısa olduğu belli ediyor. Bu da nicel gözlemi kapsıyor arkadaşlar. Nicel gözlem ve deney, yani nicel gözlem nitel gözlemi ve deneye göre daha kesin ve inandırıcıdır arkadaşlar. Neden? Çünkü nicel gözlemde ölçü aleti kullanıyoruz. Ölçü aleti daha inandırıcı, daha kesin bir bilgidir arkadaşlar. Kesin bilgi bize verir. Daha sağlıklıdır daha doğrusu. Nicel gözlem daha sağlıklıdır diyebiliriz. Modelleme nedir arkadaşlar? Modelleme bir hedefin açıklanmasını ve anlatımını kolaylaştırmak için model kullanmaya modelleme denir arkadaşlar. Model nedir peki? Açıklanmak istenen olay ya da varlığın benzetildiği varlığa ya da olaya model denir. Modele benzetilen varlık ya da olaya ise hedef diyeceğiz arkadaşlar. Örneğin modellememiz ne olsun? Elektrik akımının su akışına benzetilmesi. Bu bizim modellemedir arkadaşlar. Model dedik, modellememiz bu olsun. Elektrik akımının su akışına benzetilmesi. Modelim ne? Su akışı. O benim modelimdir. Hedef ne? Elektrik akımı. Elektrik akımını anlatmaya çalışıyorum yani ben burada. Yani bu modelleme ile şu modeli elektrik akımını anlatmaya hedefliyorum. Suda dalga oluşumunun Meksika dalgasına benzetilmesi arkadaşlar. Meksika dalgası tribünlerde hani biri kalkarken biri iner, şöyle bir dalga oluşur arkadaşlar. İşte o Meksika dalgası. Model, bizim modelimiz Meksika dalgası. Hedef su dalgası arkadaşlar. Su dalgasını anlatmaya çalışıyorum ya da bir öğretmen su dalgasını Meksika dalgasına benzeterek, modelleyerek anlatmaya çalışıyor diyelim. Ya da süratin zamanla değişiminin grafikle gösterimi arkadaşlar. Sürat zamanla nasıl değişmiş grafikle gösterimi. Model bizim grafiktir. Hedefimiz ise sürat değişimidir arkadaşlar. Peki sadece bunlar mıdır arkadaşlar? Hayır. Tüm matematik denklemler. Yani matematik denklem kuruyorsun. 2 bilinmeyen denklemi, 3 bilinmeyen, 3. derece denklemleri. İşte fiziksel olaylar, olay resimleri nedir işte? Yani Thomson atom modeli, Bohr atom modeli, Rutherford atom modeli, bunların hepsi resimdir arkadaşlar. Fiziksel olay resimleridir.
Bunların hepsi modellemedir. Birer modellemedir arkadaşlar. Modelleme soyutu somutlaştırır, görsel bir anlatım sağlar, kalıcı öğrenmeyi sağlar diyoruz arkadaşlar modellemede. Peki arkadaşlar ölçme nedir? Bir büyüklüğün kendi cinsinden birimi olarak kabul edilmiş başka bir büyüklük ile karşılaştırılmasına ölçme denir arkadaşlar. Bir büyüklüğün kendi cinsinden birim olarak kabul edilmiş başka bir büyüklük ile karşılaştırmasına ölçme denir. Sallıyorum 1 kilo elma ile 1 kilo elma mı daha ağır, 1 kilo 1 metre 1 metre mi daha ağır diye bir anlam olmaz arkadaşlar. Kendi birimiyle olacak. Yani ölçme yapacaksa aynı birimde olacak. Onu söylemek istiyor. Birim ise arkadaşlar ölçülecek büyüklüğü karşılaştırmak için o büyüklük cinsinden seçilen kişiden kişiye, yere ve zamana göre değişmeyen büyüklüktür. Birim arkadaşlar. Misal kilogram. Her yerde 1 kilonun değeri aynıdır, değişmez. Dünyanın uzayın herhangi bir yerinde de 1 kilonun değeri değişmez arkadaşlar. Herkesçe kabul edilmiş standart bir büyüklüktür arkadaşlar kilogram için. Doğrudan ölçme arkadaşlar, direkt ölçme. Ölçme aleti kullanılarak bilinmeyen bir büyüklüğün bulunmasıdır. Sallıyorum doğrudan ölçme, işte ağacın boyunu ölçeceğiz. Ya da evet ağacın boyunu ölçeceğiz. Ağacın boyu işte metreyle ölçüyorum. 5 metre sallıyorum. Bu doğrudan ölçmedir. Dolaylı ölçme nedir arkadaşlar? Endirekt ölçme ya da bir diğer adı. Bir niceliğin diğer değerinin doğrudan ölçme yöntemi ile elde edilen veriler yardımıyla formül ve hesaplara dayalı olarak bulunmasıdır. Nedir? Mesela bir kutu var elimde. Ben bunun elini, derinliğini, yüksekliğini ölçüyorum. Bunu nasıl ölçüyorum? Doğrudan ölçüyorum. Direkt metreyle ölçüyorum. Direkt metreyle ölçüyorum. Boyuna hesap ölçtüm. Derinliğini ölçtüm. Yüksekliğini ölçtüm. Ne için ölçüyorum bunları? Ben bunları ölçüyorum ki hacmini bulabileyim. Hacim ölçmek demek ki nedirmiş? Neymiş arkadaşlar? Dolaylı ölçmemiş. Çünkü hesaplama yapıyoruz. Hacmi ölçen alet yok çünkü. Hesaplama yapıyoruz. Direkt hesap yaparak hacmini buluyoruz arkadaşlar. Formül ya da formül buluyoruz. Nedir? Küpün hacmi sallıyorum A küp. Bir kenar uzunluğunun küpü. Ölçmede hata arkadaşlar, ölçülen büyüklüğün gerçek değeri ile ölçme sonuçlarından elde edilen değer arasındaki farka hata denir arkadaşlar. Bir gerçek değer var, bir de deneysel değer var. Bu ikisi arasındaki fark hatadır arkadaşlar. Peki bu hata neden kaynaklanır? İşte ölçüm yapan kişiden bir, ölçme yönteminden iki, bunlar önemli arkadaşlar. Ölçme aracından sallıyorum sen uzunluğu sen 5 metreyi sen kalkıp kumpasla ölçüyorsun. Kumpas çok küçük bir alet. Yani bir ince kalınlıkları ölçmek içindir. Ölçme aleti yerine ne kullanman lazım? Şerit metre ya da mezura kullanman lazım. Daha uzun, daha güvenilir bir şey kullanman lazım.
Ya da ortamdan kaynaklanır arkadaşlar. Mesela deney yapıyorsun. Hava şartları 20 santigrat derece olması lazım laboratuvar ortamının. Sen ama gitmişsin güneşin altında bu deneyi yapmaya çalışıyorsun. Tabii ki bu etkilenir arkadaşlar. Hata verir yani deney. Fizikte temel büyüklükler nedir arkadaşlar? Ölçülmesi için kendisinden başka bir büyüklüğün ölçülmesine gerek olmayan büyüklüklerdir. Ya da tek başına anlam ifade eden büyüklüklerdir arkadaşlar. Tek başına anlam büyüklük yani kütle nedir? Kilogram arkadaşlar. Temel büyüklüklerim hatırlarsanız derste de kodlamıştık. Kısa muz diye ezberlemiştik bunu. Bunu hatta dediğim gibi çok önemli bu. İşte büyüklüğümüz kütle, sembolü, kütlenin sembolü M. S, uluslararası birim sisteminde arkadaşlar kilogram birimi, kilogramın kısaltılmışı ise KG kilogram. Ölçme aracı arkadaşlar terazi. Işık şiddeti I ile gösterir arkadaşlar. Kandela, kandilden gelsin arkadaşlar. Işık şiddeti kandilden gelsin aklınıza. Sembolü kandilin kısaltılmışı CD. Sembolün kısaltılmışı, yani birimin kısaltılmışı daha doğrusu. Neyle ölçülür arkadaşlar? Fotometre. Fotoğraftan gelsin demiştim aklınıza. Fotoğraftan gelsin. Işık, fotoğraf oradan gelsin dediğim aklınıza. Sıcaklık arkadaşlar T ile gösterilir. Birimi Kelvin'dir arkadaşlar. Eğer bu Celsius almayacağız ya da başka bir birim almayacağız. Uluslararası birim sisteminde Kelvin'dir arkadaşlar. Eğer siz bir bilim adamı bir deney, bir makale yazacaksanız bilim adamı olarak sıcaklık birimlerinizi daima Kelvin'e çevirmeniz gerekiyor. Yani uluslararası birime çevirmeniz gerekiyor. Celsius'la işlem yaptıysanız Kelvin'e çevirmeniz gerekiyor muhakkak. K ile gösterir arkadaşlar. Celsius'un derecesi var ama K'nın derecesi yoktur. Bu ilerideki ısı ve sıcaklık dersinde göreceğiz inşallah. Burada yok. Derece yok daha doğrusu. Şöyle küçük bir tik atardık. Çünkü bu mutlak sıcaklıktır. Ölçme aracı tabii ki termometredir arkadaşlar. Termometrenin de çeşitlerini göreceğiz. Akım şiddeti arkadaşlar I ile gösterilir. Birimi amperdir. Amperin kısaltılmışı A ile. Ne ile ölçülür arkadaşlar? Ampermetredir. Madde miktarı yani mol arkadaşlar büyük ne ya da küçük ne? Nedir arkadaşlar? Birimi moldur. Sembolü mol diye yazılır. Bunu ölçen araç yoktur arkadaşlar. Yani ölçme aracı yoktur. Bunu nasıl hesaplama yoluyla ölçeriz? Yani dolaylı ölçeriz bir nevi sanki. Hesaplama formülle ölçüyoruz daha doğrusu. Uzunluk arkadaşlar L ile gösterir ya da D ile gösterir ya da X ile gösterir, Y ile gösterir. Hiç fark etmez. L. Birimi metredir arkadaşlar. M sembolüyle gösteririz. Kütle ile şunu karıştırmayın arkadaşlar. Bu kütlenin sembolü M. Bu da uzunluğunun biriminin sembolü. Neyle ölçeriz arkadaşlar? Metreden kastımız şerit metre, mezura, kumpas, ne bileyim ölçüm aletleri bunlardır arkadaşlar. Ya da cetvel.
Bunlarla da kullanabiliriz. Ölçebiliriz daha doğrusu. Zaman T ile gösterir arkadaşlar. Birimi saniyedir. S ile sembolü kısaltılmışı S'dir. Kronometre ile ölçülür arkadaşlar. Saat veya kol saatiyle ölçülmez arkadaşlar. Kronometre unutmayınız. Evet arkadaşlar, geldik fizikte türetilmiş büyüklükler arkadaşlar. <clears throat> Türetilmiş büyüklükler en az iki temel büyüklük yardımıyla ifade edilen büyüklüklerdir arkadaşlar. Yani diyor iki tane temel büyüklüğü al, hamur yap. Pastayla hamurla şekeri al, pasta yap diyor. Nedir bunlar arkadaşlar? İşte büyüklüğümüz hız. Hız büyüklüğü V ile gösterir. Genelde ok işareti konur üstüne hız olur. Bu tek başına sürat ilerideki sınıflarda 11'de göreceğiz arkadaşlar bunu. Metre ile sürat birbirinden farklıdır. Süratle hız birbirinden farklıdır. Sürat skalerdir. Hız vektöreldir demiştik derste de hatırlıyorsanız. Birimi nedir arkadaşlar? Metre bölü saniye. Demek metre ile saniyeyi almış, işlem yapmış, harmanlamış. Neyi bulmuş? Hızı bulmuş. Birimin kısaltılmış nedir arkadaşlar sembolü? Metre bölü saniye. Hacim arkadaşlar 3 tane metreyi almış, yan yana çarpmış, metre küpü bulmuş. Bakın hacim V ile gösterilir. Metre küp metre. Alan S veya A iledir arkadaşlar. A ile gösterir arkadaşlar. Metrekare 2 tane metreyi almış, birbirine çarpmış, metrekareyi bulmuş. Potansiyel gerilim pil değeri ya da V ile gösterir. Şöyle şu birbirinden farklı olsun diye bunlar V, V, V bunlar mühimdir bazı işlemli sorularda. Özellikle 11. sınıflarda işlem kolaylığı için şimdiden alışkanlık ediniz kendinize. V kuyruklu V, işte çizgisiz V, çizgili V, potansiyel. Çünkü bunların üçünün bir arada kullanılacağı sorular gelecek, konular gelecek. Karıştırmamanız açısından şimdiden kendinize alıştırın diyeyim. Potansiyelin birimi nedir arkadaşlar? Volt, işte bu kısaltılmış volttur. Kuvvet F ile gösterir arkadaşlar. Vektöreldir. Birimi Newton'dur. Ne ile gösterilir? Enerji E ile gösterilir. Birimi Joule'dur. J ile gösterilir. Güç P ile gösterilir arkadaşlar. P ile altına bir çizgi, bu güç olsun. Power'dan gelir. Çünkü yine 11. sınıfta basıncı göreceğiz. O da P ile gösteriliyor. Birimi Watt'tır. V ile gösterilir arkadaşlar. W ile. İş omega ile gösterilir arkadaşlar. Birimi Joule'dur. İş enerji teoremi bakınız. İşin birimi de Joule'dur. Enerjinin birimi de Joule'dur. İş enerji teoremi. Demek ki ne kadar iş yapmışsan o kadar enerji harcamışsındır. Ki ne kadar yemişsem o kadar tüketmişimdir demektir. İş enerji teoremini de göreceğiz.
Birimi yine Joule'dur. J ile kısaltılmışı. Direnç R ile gösterilir arkadaşlar. Ohm'dur arkadaşlar birimi. Şöyle ohm şeklinde gösterilir arkadaşlar. Gelelim skaler büyüklüklere. Yön gerektirmeyen, yalnızca bir sayı ya da bir birimle belirtilebilen büyüklüklere temel büyüklük denir. Temel büyüklükler ve skaler büyüklük denir. Temel büyüklükler ve iş, güç, enerji, potansiyel, direnç gibi büyüklükler skaler büyüklüktür arkadaşlar. İş, güç, enerji, direnç bunların hepsi skaler büyüklük ama kuvvet, hız vektörel büyüklüktür arkadaşlar. Yani bunlar yön gerektirmiyor. Bunlar rahatlıkla işlem yapabiliriz arkadaşlar. Yani toplama çıkarma rahatlıkla yapılabiliyor. Çarpma işlemi yapılabiliyor. Ama vektörel büyüklüklerde yön olduğu için yöne bağlı işlem yapılır arkadaşlar. Vektörel büyüklükler sayı, birim ve yanında bir doğrultu ve yöne sahip olan büyüklüklerdir arkadaşlar. Bu sayı ve birimin yanında doğrultu ve yönü de varsa bu vektörel bir büyüklüktür. Ne demek istiyorum? İşte sallıyorum bunu 10 Newton'la bu tarafa çekiyoruz arkadaşlar. Bu cismi 10 Newton'la çekiyoruz. Bu cisme uygulanan kuvvet ne kadar diyoruz? İşte net kuvvet ne kadardır? 10 Newton. Bir 4 Newton daha geldi. Aynı doğrultuda aynı yöne doğru çekti. Ya da 5 Newton gelsin. Nedir net kuvvet? 15 Newton oldu. Yönünü söylememiş olsam bunu bilemeyiz arkadaşlar. Ama bu tarafa doğru olmuş olsaydı net kuvvet ne olurdu? 10 eksi 5 diyecektik. Net kuvvetimiz 5 Newton olacaktı arkadaşlar. Yani vektörel sonuç itibariyle vektörel büyüklüklerde yöne bağlı olarak işlem yapılır. Yön önemlidir arkadaşlar. Yine 11. sınıfta vektörleri göreceğiz. Yani iki boyutlu vektörleri de göreceğiz. Yön çok önemlidir burada. Vektörel çarpımı, skaler çarpımı da var, orada göreceğiz. Nedir vektörel büyüklükler? İvme, hız, kuvvet, ağırlık. Ağırlık da bir kuvvettir arkadaşlar. Yer çekimi kuvveti diyoruz çünkü ağırlık da bir kuvvettir. Hepsinin üzerinde şöyle bir ok işareti vardır arkadaşlar. Ok vardır. Bunlar vektör olduğunu, yani yönlü bir nicelik, yönlü bir büyüklük olduğunu söylüyor bize. Bunların yanında arkadaşlar yine ileride göreceğimiz gibi moment, momentum, tork, açısal momentum, manyetik alan, elektrik alan gibi vektörel büyüklükler de vardır arkadaşlar. Dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.